Herkese merhaba. Bugün birlikte çok ilginç bir konuya dalıyoruz. Popüler kültür nasıl oluyor da modern çağın yeni tapınaklarına dönüşüyor? Seküler olduğunu düşündüğümüz alanlar aslında ne kadar kutsal? Gelin hep birlikte bakalım. Genelde şöyle bir kanı vardır, değil mi? Bilim ilerledikçe, özellikle de 20. yüzyıl fiziğiyle birlikte dini inançlar sarsıldı, Tanrı fikri geri plana atıldı. Peki ya tam tersi olduysa? Ya bu belirsizliklerle, olasılıklarla dolu yeni evren anlayışı, Tanrı'yı o eski katı, değişmez kalıplarından çıkarıp onu adeta özgür bıraktıysa? Bu, düşünmeye değer bir soru. Bakın, burada birbiriyle çarpışan iki farklı gerçeklik var. Bir tarafta her şeyin bir saat gibi tıkır tıkır işlediği, her sonucun bir sebebi olduğu, öngörülebilir, mekanik Newton evreni. Ve bu evrenin tepesinde oturan, sabit, değişmez, adeta bir makinist gibi olan Tanrı figürü. Diğer taraftaysa kuantum fiziğinin bize sunduğu dünya, olasılıkların dans ettiği, belirsizliğin temel bir kural olduğu, sürekli değişen, canlı bir evren. Ve tabii ki bu evrene çok daha uygun, statik olmayan, sürekli oluş halinde olan bir tanrı fikri. İşte bu yeni fizik anlayışı, eski teoloji için gerçekten de büyük bir sorun yarattı. Geleneksel tanrı kavramı bu yeni, dinamik ve esnek evrenin içinde adeta sıkışıp kaldı. İşin en tuhaf tarafı ne biliyor musunuz? Hem dini en katı şekilde bağlı olanlar, hem de dini tümden reddeden yeni ateistler aslında farkında olmadan aynı şeyi tartışıyorlar. O eski, küçük Newtoncu tanrıyı. Her iki taraf da Tanrı'yı kelimesi kelimesine sanki bilimsel bir gerçekmiş gibi ele alarak ilahi olanı daracık bir kutuya, bir hapishaneye tıkıyor. Ve bu yüzden de Tanrı, kuantum çağında birçoğumuza alakasız gelmeye başlıyor. Peki bu hapishaneden çıkış yolu ne? Anahtar nerede? Cevap aslında çok basit bir yerde yatıyor. Dini, dili harfi harfine okumak yerine onun güçlü bir metafor olduğunu anlamakta. İşte bu noktada büyük düşünür Joseph Campbell devreye giriyor ve diyor ki, din gizemini yitirip de sadece somut gerçekler listesine dönüştüğünde asıl gücünü kaybeder. Çünkü dinin asıl gücü, kelimelerin ötesindeki hakikatleri metaforlar aracılığıyla bize hissettirmesidir. Belki Mesaj filmindeki o efsanevi sahneyi hatırlarsınız. Hayatı boyunca kanıt peşinde koşan bilim insanı Doktor Arroway, evrenin akıl almaz güzelliği karşısında öyle bir an yaşar ki bunu kelimelerle ifade edemez. Geri döndüğünde tek söyleyebildiği şey şudur: bir şair göndermeleri gerekirdi. Neden? Çünkü bazı gerçekler, bazı deneyimler bilimsel formüllerle değil, ancak şiirle, ancak metaforla anlatılabilir. Metaforun gücünü şu basit ama inanılmaz etkili örnekle görelim. Birine "benim için bir oğul gibisin" dediğinizde bu bir benzetmedir. Güzel bir iltifat. Ama "sen benim bir oğlumsun" dediğinizde bu bir metafordur. Bu cümle sadece bir karşılaştırma yapmaz. O kişiyi ailenizin bir parçası yapar, gerçeği dönüştürür.
İşte metaforun gücü budur. Bir şeyi başka bir şeye benzetmez, onu başka bir şey yapar. Dilin bu sihirli gücünü anladığımızda, yani metaforun ne demek olduğunu kavradığımızda, Tanrı hakkındaki düşüncelerimiz de kökten değişmeye başlıyor. Şimdi gelin bu yeni perspektiften Tanrı'nın doğasına bakalım ve Alfred North Whitehead'in dinamik Tanrı kavramıyla tanışalım. Bu anlayışa göre ilahi olanla ilişkimiz tek yönlü bir emir komuta zinciri gibi değil. Tam tersine iki tarafın da birbirini değiştirdiği, karşılıklı ve sürekli gelişen bir diyalog. Tıpkı bir anne babanın çocuğuyla ilişkisi gibi. Sadece ebeveyn çocuğu şekillendirmez, çocuk da ebeveyni değiştirir, dönüştürür. İşte bu fikirde Tanrı da yarattığı evrenle girdiği bu diyalogta sürekli değişir ve gelişir.
Bu iki farklı ilişki biçimini şöyle düşünebiliriz. Geleneksel katı inanç sistemleri bir münazara halindedir, tıpkı mermer sütunlar gibi. Amaçları haklı çıkmak ve karşı tarafı yenmektir. Baskı altında esnemezler, kırılırlar. Oysa diyalog esnek bambu çubukları gibidir. Taraflar birbirine doğru eğilir, birbirini dinler, değişime ve dönüşüme açıktırlar. Bu yüzden de kırılmazlar. Kuantum dünyasının tanrısı da mermer bir sütun gibi değil, esnek bir bambu gibidir.
Şimdi elimizdeki bu yepyeni araçlarla, yani bu yeni bakış açısıyla sık sık yanlış anlaşılan bir konuya bakalım: sekülerleşme. Çoğumuz sekülerleşme deyince ne anlıyoruz? Dinin toplumdan silinip gitmesi, değil mi? Ama ya bu hikayenin tamamı değilse? Aslında olan şey dinin yok olması değil, dini otoritenin yer değiştirmesi. Yani otorite artık sadece cami, kilise gibi geleneksel kurumlarda değil, kültürün bambaşka alanlarında hiç beklemediğimiz yerlerde karşımıza çıkıyor. Ve bu otorite kayması o kadar ilginç, o kadar dinamik bir şey yaratıyor ki iki yönlü büyüleyici bir kültürel alışveriş başlıyor. Bu süreç adeta iki yönlü bir otoban gibi işliyor. Bir yanda dini kurumların kendileri insanlara ulaşabilmek için popüler kültürün dilini ve araçlarını kullanıyor. Mesela rock konseri gibi ayinler düzenliyorlar. Diğer yandaysa sinema filmleri, diziler, müzik gibi tamamen seküler kabul edilen alanlar en derin ruhani ve dini soruları sormaya, varoluşsal temaları işlemeye başlıyor. Demek ki sonuç ne? Kutsal ve seküler aslında birbirine düşman iki kutup değil. Tam tersine sürekli bir diyalog halinde olan, birbirini besleyen, şekillendiren ve hatta birbirine ihtiyaç duyan iki ortak. Peki, şimdi söz sizde. Bir düşünün, günlük hayatınızda en sıradan, en dünyevi gördüğünüz anlarda, izlediğiniz bir filmde, dinlediğiniz bir şarkıda, bu kutsal kıvılcımı, bu manevi arayışı nerede fark ediyorsunuz? Bu yeni gözlükle etrafınıza baktığınızda kutsal olanı nerelerde keşfediyorsunuz?